Ah, merhaba arkadaşlar. Küçük unicorn'un meyve yemesi gerekiyor. Ama önce meyveleri güzelce yıkayalım. Hı, suyu süzüldü. Küçük unicorn gel bakalım. Merhaba.
Merhaba Nicole.
Meyve zamanı. Meyve yemen gerekiyor.
Hı? Ben meyve yemek istemiyorum.
Ah, ama meyve çok sağlıklı, çok da lezzetli. Meyve yemeden olur mu hiç? Küçük unicorn'a meyve yemesi için bir yol bulmam lazım. Unicorn!
Ne?
Bizim küçük unicorn meyve yemek istemiyor. Bu meyveyi ona yedirmenin bir yolunu bulabilir misin?
Hmm. Tada!
Aa, bu puzzle için bir çerçeve.
Hı hı.
Peki parçaları nerede?
Tada!
Ha, bunları mı kullanacağız?
Yummy yummy. Huh?
Aa!
Hey! Oy! Yuhuu! Yeah.
Gördün mü? Bu meyveler sihirli.
Hmm.
Bunlardan bir smoothie yapalım mı sana? Çilek.
Oho! Ha? Yum yum yum. Yummy yummy yummy. Oy. <laughs> Tada!
Muz. Bu çok eğlenceli bir oyun. Hadi diğer parçaları da takalım.
Hı hı.
Karpuz. Şeftali. Ahududu. Limon. Son bir tane kaldı unicorn.
Ha. Hı hı.
Armut.
Tada!
Küçük unicorn, hadi sen yapbozu bitir. Ben de sana hem sağlıklı hem de lezzetli bir smoothie yapayım.
Hı hı. Oh, Tada! Ha ha. Hop. <laughs> Hop.
Yuhu. Aha. Oy. <laughs> Hop. Ah. Yum yum yum.
Evet, bütün meyveyi doğradım. Şimdi mikseri çalıştıralım. Unicorn, sen de ister misin?
What? Hey!
Tamam.
Mm.
Action. Alın bakalım. Arkadaşlar, meyve yemek çok önemli. Görüşürüz.
Ha ha.